Farkına varalım varmayalım birçok hayırlar da bereketler de lütfedecektir Allah'ın izniyle. Çünkü onun rahmeti sonsuzdur. O bir kimse bir şey yaptığı zaman ona aynı ile sevap vermez. Mesela örnek olarak verelim. Senin ismin neydi? 3. sınıfa giden delikanlı. Ya ismin neydi senin? Oktay. Şimdi Oktay şöyle yaptı. Evine giderken selamun aleyküm dedi. Şimdi selam vermek sünnet ya, eve giderken de. Şimdi sadece bunu söylüyorum. Ya da okulda bir yanındaki sırasındaki arkadaşının efendim silgisini unutmuş evde. Dedi ki ya Oktay bana silgini verir misin? Tabii dedi ya. Buyur sen de beraber kullanalım dedi. Şimdi Allahu Teala Oktay'a o bir sevap vermiyor. Silgiyi verdi, kullandırttı. Bir sevap vermiyor. Sanki o 10 tane silgi ihtiyacı olan kişiye silgi vermiş gibi 10 kat sevap veriyor. Efendim bir selam verdi, sanki 10 kişiye 10 farklı ortamda selam vermiş gibi sevap veriyor. Yani bu en alt sevabın en alt limiti 10'dur. Ama samimiyete göre, ihlasa göre Allahu Teala bunu artırıyor. Yani nasıl şöyle söyleyelim. Samimi olduğu zaman kişi ya %10 olur, ya %30 olur, ya %50 olur. Onu artırır sevabını. %100 olur, %200, %500, 600, 700. Hatta onun hesabını bile yapamayabiliriz. Allahu Teala'ya karşı olan ihlasımız vesilesiyle Allah onun mükafatını artırır elhamdülillah.